Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Şerif'ini yeniden bina ettiği zaman insanlar itiraz etmişler. İleri geri, geri konuşmuşlar biraz. Bu konuşmaları duyunca Hazreti Osman radıyallahu anh onlar istiyor ki Efendimiz zamanındaki gibi kalsın, değişmesin mescit diye. E, o hatıraları canlı, canlı tutmak istiyorlar. Bunun üzerine Hazreti Osman radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Siz bana itiraz etmekte çok aşırı gittiniz. Yani çok itiraz ediyorsunuz. Çok aleyhimle konuşuyorsunuz. Halbuki ben Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduklarını işittim. Her kim Allah Teala'nın rızasını kastederek büyük küçük bir mescit bina ederse, büyük olsun küçük olsun bir cami bina ederse, Allah Teala da ona cennette onun gibi bir ev bina eder buyurdu diyor. Cami için ayrılan bir arsa Allah rızası için vakfedilmiş oluyor. Artık o yer kıyamete kadar cami yeri oluyor. Altıyla üstüyle, alt tarafıyla yerin altına kadar, üst tarafıyla yerin semalara kadar orası bir cami yeri. Hakikaten demek ki cami için bir arsa tahsis etmek, caminin arsasına yardımcı olmak ne kadar büyük bir şey ki kıyamete kadar bir hayır yeri satın almak. Yani metrekaresini ne fiyat biçilmez, baha biçilmez aslında değerini bilebilsek bunun bir cami arsasının metrekaresini ne kadar değerli olduğunu. Çünkü değerli bir muhitte bir dükkanın metrekaresi bilmem şu kadar bin lira oluyor. İnsanlar o kadar parayı verebiliyor. Halbuki altıyla üstüyle kıyamete kadar cami yeri olarak kalacak, Allah için çalışacak bir yer olarak, bir sevap fabrikası olarak, devamlı sevap üreten bir fabrika olarak olacak, çalışacak bir mekanın metrekaresine fiyat biçmek mümkün değil. Orası çünkü devamlı namaz kılınacak, Kur'an-ı Kerim okunacak, zikirler yapılacak, ilim öğretilecek. Milyonlarca insan belki oradan istifade edecek, cennet kazanacak. Onların kazandığı cennetten, kazandıkları sevaptan her birisinden bizlere de bir mislisi, bir fotokopisi gelecek. Böylesine bir değerli bir iş bu. Bu sebeple bir caminin arsası ve binası için infakta bulunmak en büyük sadakayı cariye, devam eden, kıyamete kadar devam edecek olan bir sadakayı cariye oluyor. Kıyamete kadar orada namaz kılan, Kur'an-ı Kerim okuyan, zikreden ve muhtelif ibadetler yapan müminlerin kazandığı sevapların aynısını Cenab-ı Hak bu hayır sahibine de ihsan edecek, lütfedecek. Bunu Efendimiz lisanıyla müjdeliyor Cenab-ı Hak. O halde yapılabilecek en büyük hayırlar cami, Kur'an kursu ve İslami eğitim müesseselerini yaptırmak, bunların arsalarına vermek ve onlara destek olmaktır. Arsa, arsa olduğu gibi bina da aynı şekilde. Bina bir müddet sonra eskiyebilir, yenisi yapılır. Binasına bu cami binası, Kur'an kursu binası, Kur'an kurslarını görüyoruz hakikaten yanından geçerken içeriden arı uğultusu gibi öyle Kur'an sesler geliyor ki minik minik küçük hafızlar her birisi kendi dersini yapıyor. Her birisi bir ezber peşinde.
O onların sesleri toplandığında böyle arı kovanı gibi, arı uğultusu gibi bal yapan, yani arılar da bal yaparken nasıl böyle vızır vızır çok güzel bir ses çıkarıyor. Dışarıdan öyle güzel bir ses alınıyor. Kur'an kursları da aynı arı kovanı gibi, bal kovanı gibi bal yapılıyor orada. Adeta şifa, müminlere şifa. Kur'an-ı Kerim de şifadır, bal da şifadır. Ayet-i kerimelerde şifa olarak geçiyor. İşte Kur'an kursu ve İmam Hatipler gibi olsun, buna benzer İslami eğitim yapılan, İslam'ın öğretildiği, Allah'ın dininin öğretildiği İlâ-i kelimetullah, Allah'ın sözünün, kelime-i tevhidin, dininin yüceltildiği yerler. Yani bütün Müslümanların hayatta olmasının gayesi nedir? Hayatta olmamızın gayesi İlâ-i kelimetullah'tır. Yani akıllı Müslümanların öz olarak hedefi budur. Allah'ın dinine bir hizmette bulunabilmek, Allah'ın dinini yüceltmek, yaymak, insanlara ulaştırmak, tebliğ etmek. İşte bunun en güzel yollarından birisi bu eğitim müesseselerine destek vermek. Bunların her birisi cami olsun, Kur'an kursu, İslami eğitim müesseselerinin her birisinin arsası, binası hepsi en büyük sadakayı cariye oluyor. Çünkü bunun benzeri misli cennette bize köşk olarak veriliyor. Ama bunun benzeri derken de sadece o onun yapıldığı kadar küçük bir dünya evi kadar bir yer değil. Yani nasıl bu dünyada sen böyle bir şey teşebbüs ettiysen böyle bir hayra, onun gibi işte cennette cennetin şanına layık bir şekilde, Cenab-ı Hakk'ın şanına layık bir şekilde orada sana adet olarak, yani burada yaptığın bir camiye orada bir köşk, ama oranın cennetin bir köşkü bu dünyayı kaç defa satın alır, alır satar. Dünya ile kıyas edilmez. Yani sadece dünyada yaptığımız caminin değerinde bir cennette köşk, ev manasında değil. Bunu öyle anlamak lazım. Mescid-i Nebevi'nin ilk genişletilmesi Hicretin otuzuncu senesinde olmuş. İlk genişletme Hazreti Osman zamanında. İtiraz edenler mescidin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz devrindeki hal ve şekliyle bina edilmesini, nakışlı taş ile kireç kullanılmamasını arzu ediyorlarmış. Halbuki kerpiç duvarlar çabuk gevşiyor, topraktan yapılan kerpiçler. Hurma gövdelerinden yapılan direkler kısa zamanda çürüyor. Hurma dallarından yapılan tavan da namaza gelenleri yağmurdan muhafaza edemiyordu. Bu sebeple Hazreti Osman radıyallahu anh daha sağlam bir şekilde yapmıştı bu mescidi ve bu mescid bu vesileyle de bizlere bu müjdeyi vermişti Efendimiz'den. Her kim Allah Teala'nın rızasını kastederek Allah rızası için küçük büyük bir cami yaparsa, bina ederse Allah Teala da ona cennette onun gibi bir ev bina eder. Yani Allah da ona cennette cennetin şanına layık bir ihsanda bulunur buyuruyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma şöyle anlatıyor mescidin genişletilmesini. Mescid-i Şerif-i Nebevi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında ham kerpiç ile bina olunmuş, topraktan yapılan kerpiç ile olup tavanı hurma dallarından, direkleri de hurma ağaçlarının gövdelerinden idi.
Ebu Bekir radıyallahu anh buna hiçbir şey ilave etmedi. Yeniledi biraz ama e, genişletmedi. Ömer radıyallahu anh yalnız enini boyunu artırıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanı saadetlerindeki inşa tarzına göre kerpiç ve hurma dallarıyla bina etti. Hazreti Ömer birazcık genişletti. Yalnız enini boyunu artırıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Birazcık aynı şekilde, aynı tarzda, aynı malzeme kullanarak e, kerpiç ve hurma dallarıyla bina etti ve direklerini de yeniden ağaçtan yaptı. Sonra Hazreti Osman radıyallahu anh mescidi değiştirip iyice genişletti. Duvarlarını nakışlı taşlarla ve kireçle ördü. Direklerini nakışlı taşlardan, tavanını da saç ağacından yaptı. Tavan hurma dallarından olduğu için yağmur yağdığında içerisi ıslanıyor, ıslanıyordu. Mescitlerin yaldızlanıp aşırı süslenmesi mekruh görülmüş. Mescitlerin çok aşırı süslenmesi, yaldızlanması ve bid'at olarak değerlendirilmiş. Allah'a ibadet için tahsis edilen temiz ve mübarek yerin israf ile ve büyük masraflarla inşa edilmesi zühde, huşu'a ve tezellüle aykırı bulunmuş, tevazuya aykırı görülmüş. Bu durum Cenab-ı Hakk'ın sevmediği gösteriş ve övünme yarışına da sebep olur. Kerahati bu sebepledir, bu yüzdendir. İnsanların mescitlerinin güzelliğiyle övünüp cemaate devam etmeyeceği, oralara zikir ve ibadetle mamur hale getirmeyeceği günlerin geleceği haber verilmiş. Öyle zaman gelecek ki insanlar sadece övünecekler, süsleyecekler ama cemaate devam etmeyecekler. Bugünkü gibi bugün de insan camiye para istendiğinde veriyor Müslümanlar ama bakıyorsunuz ki cemaate devam etmiyor. Yani evine gittiğinde akşam yatsı namazları, sabah namazını evinde kılıyor. Halbuki bütün Müslümanların camiye, cemaate devam etmesi gerekiyor. Mahallemizde yüzlerce Müslüman var ama camiye devam eden, devam eden on tane, on beş tane Müslüman. Peki diğer Müslümanlar niçin hiç gelmez, bu camileri boş bırakır? Yani büyük bir eksiklik, bir eksiklik, sünnet-i müekkedenin terk edilmesi büyük bir bid'attir yani camiye devam etmemek. Bid'at ehli sayılıyor. Şahitliği kabul edilmiyor. Cemaate devam et, etmeyen insanların. Müslümanlar mabetlerini Yahudi ve Hristiyanların yaptığı gibi aşırı süslemekten sakındırılmışlar. Masrafları Beytülmal'den olmamak ve bu tezyinat ile mescitlere tazimin kastedilmesi şartıyla hafif süslemeyi caiz gören bazı alimler de vardır. Hanefi imamlarının bir kısmı bu cümledendir. Yani istiyorsan sen camiyi Allah'a tazim için, gösteriş için değil de Müslümanın camisi güzel olsun diye eğer e, süslemek istiyorsan biraz aşırıya kaçmadan süsleyebilirsin. Ama bunu da insanlardan topladığın paradan harcamayacaksın. Kendi cebinden vereceksin. İnsanlardan cami yapıyoruz diye topladıysan o parayı caminin binasına, Esas işlerini harcayacaksın. Süslemeye, tezyinata harcamayacaksın. Süsleme yapmak istiyorsan o zaman kendi parandan harcayıp süsleyebilirsin. Yoksa cami için diye topladığın paradan o süslemeyi yapamazsın diyor alimler. Hazreti Ömer radıyallahu anh mescidi genişletirken ustaya insanları yağmurdan koru kafi. Sakın allı sarılı zinetler yapıp da insanları fitneye düşürme diye tembih etmiş. Yani süsleyip de cami insanlar namaz kılarken o süslerle meşgul olmasınlar diyor. Burada fitneden maksat namaz kılan kişinin zihnini caminin süsleriyle meşgul ederek huşudan mahrum kalmasıdır. Saç ağacı ise Hindistan'da çıkan abanoza benzer sert bir ağaç imiş. Bu saç ağacıyla mescidin tavanını yapmış Hazreti Osman radıyallahu anh. İbn Abbas Hazretlerinin azatlısı İkrime anlatıyor. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma bana ve oğlu Ali'ye dedi ki, Ebu Said'e gidip ondaki Peygamber Efendimizin hadislerini dinleyin. Hadis aşkı var sahabede. Ebu Said'in yanına vardık. O kardeşiyle birlikte bahçelerini düzeltiyor, suluyordu. Bahçede çalışıyor sahabi. Bizi görünce elbisesini alıp yanımıza geldi. Dizlerini yukarıya dikip uyluklarını karnına dayadı ve kollarıyla dizlerini tutarak oturdu. Bir oturuş şeklini tarif ediyor. Sonra bize hadis-i şeriflerden rivayet etmeye başladı. Yani ayakta bir taraftan çalışırken hadis anlatmıyor. Hadise hürmeten güzelce abdestli bir şekilde oturup o şekilde tazim ile hadis anlatıyor sahabe ve tabi'in. Nihayet mescidin inşası bahsine geldi söz diyor. O hususta şunları söyledi. Biz mescidin inşaatını kerpiçleri birer birer taşırken inşaatında Ammar radıyallahu anh ikişer ikişer taşıyordu. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu gördü. Yanına varıp başındaki tozu toprağı silkeledi ve şöyle buyurdu. Vah Ammar'a, kendisini azgın ve isyankar bir topluluk öldürecektir. Gaybla ilgili, gelecekle ilgili bir haber veriyor Efendimiz. Gerçekten de öyle oluyor. Ammar onları Allah'a ve cennete davet eder. Onlar ise Ammar'ı cehenneme davet ederler buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O esnada Ammar radıyallahu anh fitnelerden Allah'a sığınırım diyordu. Ashab-ı kiram büyük bir heyecanla çalışıyor. Mescidin inşaatında toprak taşıyor, kerpiç taşıyor. Efendimiz de taşıyor. Ya Resulallah biz taşırız, siz yorulmayın, zahmet etmeyin buyuruyorlar. Efendimiz siz gidin diyor, işinize bakın, ben de çalışacağım. Ben de Allah'ın rahmetine muhtacım. Ben diyor Allah'ın sevabından, rahmetinden müstahni değilim. Son bir ayet-i kerimeyle de bitirelim. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri şöyle buyuruyor. Allah'a şirk koşanlar kendi kafirliklerine bizzat kendileri şahitlik ederken Allah'ın mescitlerini imar etmeye layık değildirler. Kafirlerden, dinsizlerden camilerin inşasını, imarını, korunmasını beklemek beyhudedir. Onların hayır namına bütün yaptıkları boşa gitmiştir. Ve onlar ateşte ebedi kalacaklardır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı devam eden, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. Mescidi kim imar edermiş? Gerek binası olarak, yemek, gerekse cemaate devam ederek, orayı şenlendirerek Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namaza devam eden, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. Sadece Allah'tan korkuyor, Allah'tan başkasından korkmuyor. İşte doğru yola ermişlerden olmaları ümit edilenler bunlardır. Mescitlerin imarı onları bina etmek manasına geldiği gibi zikir ve ibadetle cemaate devam ederek ve tevhid ile mamur etmek manasına da gelir. Yani orada ibadet ederek, zikrederek, Kur'an okuyarak camiyi imar etmek, boş kalan bina çabuk çürür. Bina içinde insan varsa, insanlar gelip gidiyorsa daha canlı, diri olur. Bu sebeple camiye gidip gelmek orayı imar etmek manasına geliyor. Caminin inşaatına yardımcı olmak da camileri bina etmek, imar etmek manasına geliyor muhterem dinleyenler. Efendimiz her kim Allah için bir mescit bina ederse Allah ona cennette bu mescidin mislini bina eder buyurmuşlardı. Bu hadis üzerinde konuşuyorduk. Diğer rivayette Allah ona cennette bir ev bina eder şeklinde geliyor. İmam Nevevi ihtimal ki diyor mescidin cennetteki misli miktar ve mesafe itibariyledir. Lakin pek çok ziyade ilavesiyle dünya evinden daha nefis olacaktır. Bu şüphesizdir. Bununla birlikte dünya evinden mesafe itibariyle daha büyük ve daha şerefli olması ve sadece isim itibariyle misli denilmesi de muhtemeldir. İsim olarak, adet olarak o nasıl dünyada bir mescit yaptı? Cenneti de cennetin şanına layık bir köşk, bir ev ona yapılır ki onun mislini, pahasını, değerini ölçmek mümkün değildir. Hazreti Osman'ın mescide sadece ilave yaptığı halde bu hadisle istidlal etmesi ilavenin de mescit yapmak hükmünde olmasındandır. Yani mescidi tamir etmek, restore etmek, mescide ilave yapmak. Yani bu mescit yetmiyor cemaatimize, mahallemize dar geliyor. Bunu biraz büyütsek, bu ya buna harcanan para da aynı şekilde cami yapmak manasına gelir diyor alimlerimiz. Yoksa yok ben müstakil cami yaptıracağım. Ben böyle restorasyonu yapınca gönlüm rahat etmez, cami yaptırdığımı kabul etmem gibi e, düşüncelere da gerek yok. Yani camiyi genişletmek, tamir etmek de cami yaptırmak manasına geldiği ifade ediliyor kıymetli kardeşlerim.